Eğitimin İngilizce karşılığının education olduğunu zaten biliyorsunuz. Ama eğitim Türkçe kökeni açısından eğmekten geliyor. İngilizce kökeni açısından da educate etmek, yani içindekini dışarı çıkarmaktan geliyor. Bence yüz otuz beş yıllık geçmişe sahip bu üniversite bunu en iyi yapan kurumlardan bir tanesi bu ülkedeki. Bu e, İç Mimarlık Fakültesi içinde bir araya gelen ekip de aynı, aynı bu ruhu taşıyan bir ekip. İçinde çok bilgili, e, uzun zamandır eğitimin içinde olan öğretim üyelerimiz var. Profesörler, doçentler, işin teorisini ve felsefesini çok iyi bilen insanlar ve aynı zamanda da yeni dışarıda çalışan, e, bu işin mutfağında devam eden çalışmaya olan benim gibi e, öğretim görevlileri var. Ben mimarım, dışarıda bir ofisim var, inşaat yapıyorum, mimarlık yapıyorum, proje çiziyorum ve bu dönemde de diploma projesi dersi veriyorum. Yani siz buraya geldiğinizde, beraber çalışma fırsatı bulduğunuzda hayal ettiğiniz her şeyi aynı zamanda çizebilmeyi, teorisini ve isterseniz de bunların ne ayaklarının nasıl yere basabileceğini de anlatacak bir kurum burası. Ee, bunu nereden biliyorsun derseniz de uzun yıllardır burada eğitim veren, kemikleşmiş bu ekipte mezun olan öğrencileri, işte Kanada'da çalışan, Amerika'da çalışan, Fransa'da çalışan, buradan İspanya'ya çizim yapan, Almanya'ya çizim yapan birçok öğrencimiz var. Şantiyelerde çalışan, benim ofisimde çalışan ve hala kontakta olduğumuz, mezun olduğumuz, bizim onlara göre onların çırak, bizim usta olduğumuz bir öğrenci ailemiz var. Ve o çocukların şimdi büyüdüklerini görmek, bizim ona öğrettiğimiz şeylerin üzerinde yükseldiğini görmek bizi çok mutlu eden bir şey. Bence sizin için kariyerinizde hele hele değişen koşulları düşününce pandemiyi ve diğer her şeyi e, hayata dokunmanın çok önemli olduğu bu iç mimarlık fakültesinde ki çünkü insanlar artık evlerinde daha çok vakit geçiriyor ve önemsiyorlar bunu. Hem çok kıymetli bir meslek hem de bu mesleği doğru bir yerlerde doğru bir şekilde yapabileceğinizi düşünüyorum. Çizdiğiniz kağıda bir çizginin sahada nasıl bir karşılığı olduğunu da bilmenizi ve öğrenmenizi, bunun en kolay yolunun da buradan geçtiğini düşünüyorum. Hepinize vereceğiniz kararda başarılar dilerim.
Sende ışık var.